Herkese merhabalar. Sizlere 2 dakikada hazırlayabileceğiniz çok güzel bir tatlı tarifi hazırladım. Buyurun yapımına geçelim. 2 kişilik katmer tarifi için ihtiyacımız olan malzeme 4 adet baklavalık yufka. Tezgahın üzerine almış olduğum 1 adet baklavalık yufkanın üzerine önceden eritmiş olduğum 100 gram tereyağını 2-3 yemek kaşığı olmak üzere hazır yufkanın üzerine gezdiriyorum. Her tarafına eşit gelecek şekilde bir fırça yardımıyla sürüyorum. Baklavalık yufka çok hassas olduğu için dikkatli bir şekilde ikinci yufkayı da üzerine koyuyorum. Tekrardan üzerine 2-3 yemek kaşığı kadar tereyağı gezdiriyorum. Bu tarifin yapımı emin olun 2 dakikanızı bile almıyor. Çok kolay, çok pratik bir tarif. Ortasına gelecek şekilde toz fıstık serpiştiriyorum. 2 yemek kaşığı kadar da toz şeker ilave ediyorum. Gözünüze çok gelebilir. Dilerseniz şeker ölçüsünü de azaltabilirsiniz. Tekrardan üzerine biraz daha toz fıstık serpiştiriyorum. Son olarak üzerine bir bıçak yardımıyla kaymak ilave ediyorum. Bütün iç malzemeleri ilave ettikten sonra zarf şeklinde kapatıyorum. Elimle hafif bastırıyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Aslında geçen gün katmer tatlısını hazır almıştım. Tadı güzeldi. Bu sefer de neden evde yapmıyorum dedim ve daha güzelini yaptım. Emin olun dışarıda satılanlardan daha lezzetli, daha güzel ve maliyeti daha düşük. Ve ilk katmerimiz hazır. Yağlı kağıt serili fırın tepsisine aktarıyorum. İkinci katmer tatlısını da aynı şekilde yapmaya devam ediyorum. Eritmiş olduğum tereyağı bir fırça yardımıyla güzelce eşit bir şekilde yayıyorum. İkinci yufkayı da üzerine dikkatli bir şekilde koydum. Tekrardan yağlama işlemine devam ediyorum. 2-3 yemek kaşığı ilave edip bir fırça yardımıyla güzelce tekrardan yayıyorum.
İç malzemelerini de ilave ettikten sonra zarf şeklinde kapatıyorum. İkinci katmerimiz de hazır. Yağlı kağıt serili fırın tepsisine aktarıyorum ve önceden ısıtılmış 200 derecelik fırında pişirmeye göndereceğim. Üzeri kızarana kadar. Katmerler 15 dakika içerisinde piştiler. İçinin lezzetini ve güzelliğini görüyorsunuz. Sıcak sıcak servis edebilirsiniz. Üzerine kaymak ilave ediyorum. İsteğe göre dondurma ile de servis edebilirsiniz. Biraz da toz fıstık serpiştirdikten sonra servise hazır. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkesin ellerine sağlık. Bu ve bunun gibi daha fazla video görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.